Selamünaleyküm, hoş geldiniz. G T A San Andreas'ın otuzuncu, otuz dördüncü bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Arka arkaya dört beş video çektim. Serisinden yine devam edeceğim. Yanımızda direkt bizim görevimiz var. Direkt o göreve gireceğim. Snail Trail.
Hey, C J. What's up?
Yılan Trail mı oluyor?
Hey, what's up, Jethro?
Cops are looking for you in the office, man.
Nasıl lan bazı polisler? Bu, bu lavuklar buraya da mı geldi ya?
Ten. All right, man, I got it.
Mm-hmm.
Hiç sevmiyorum bu lavukları.
Nice to see y'all kicking back.
I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
Konfor içinde mi? Ulan biz çabalıyoruz.
What y'all want this time?
Hmm.
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
Bunlar yüzünden zaten mahallemizden olduk.
The press on y'all?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves.
Hmm. Ed-, Eddie'nin kafaya basmak lazım.
Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
Hatırlıyorum bu görevi ya.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
And that Stooley, shut him up too.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Take care of him.
Evet, bu bölüm uzun sürecek gibi arkadaşlar, haberiniz olsun.
Oh, this is a nice place.
Hatırladığım görev bu ise.
Carl.
<clears throat> Evet, sniper tüfeği sakladı. Evet, ben bu boruların içine hep bakarak geçiyordum. Bulamıyordum. Demek ki bu görevden sonra mı ya da bu görevde mi koyuyordu bunu? Bakalım kaç tane mermimiz var? yirmi dokuz. Kaç oldu? otuz dört. beş mermi vermiş çakal. Yazar Cranberry istasyonunda on hedefiyle buluşacağı yere kadar takip et. Okey. Bu görevi biliyorum. Eski mahallemize doğru gidiyoruz arkadaşlar bu görevde. <laughs> Bu arada bu yaptığım işlemi görüyorsunuz. Klavyenin sağındaki yön tuşlarıyla yapıyorum. Yön tuşunun üstüne bastığınızda ve motorla giderken basacak yaptığınızda daha hızlı gidiyorsunuz. Örnek veriyorum.
Yani hızımı görüyorsunuz. Normalde W'ye basarak bu kadar hızlı gidemeyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ama hızlamak isterseniz direkt basıyorsunuz. Şak. Adamdan önce bile gidebiliriz diyecektim. Evet, böyle şeyler yaşayacağız. Çünkü tren istasyonunda gidiyoruz. Tren yolunda pardon. Demir yollarını kullanıyoruz. Benim bahsettiğim görev değilmiş bu arada. Ha, bu görevi de hatırlıyorum. Bu arada bir kardeşim, bir arkadaşım demişti ki yorumlarda. Abi sen G T A'yı altmış bölüm yapacaksın herhalde. altmışın da üstünde olacak. Çünkü seviyorum. Ve her bölümü bir görevli olsun artık. Yani ne diyeyim. Uzun videolarda izlenmiyor. En azından kısa videolarda da böyle olur. Hem dolu dolu içerik olur. Hem zaten bunu yapabilir isem yüzde yüz save haline getirmeye çalışacağım. Yani yüzde yüz save'i az çok biliyorsunuzdur. Bu sıkıntı ya. Bak burada bunun arkasına geçmek durumunda kalacağız. Sağdan geleni de zor görüyoruz o. Şimdi görüyoruzdu. <laughs> A sıfır Türkçe. Selamun aleyküm. Çok gereksiz bir boşluğu var burada ya bunun. Ha, bilmiyorum. Şoföre bak lan, makiniste. Lan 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 lan. Neyse dur. Biz o demir yolunu yakalarız diyecektim. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Lan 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 lan. Hayır hayır hayır. Tamam bak ne zaman işimiz iyi gidiyor desek hemen nazar değiyor lan maşallah ya. Neyse biz ona yetişiriz. Görev iptal olmaz inşallah. Evet yetiştik. Ama yavaşlamamız lazım. Burada istasyon var. Aynen. Burada mı duruyordu bunlar? Aman aman yanlış bastık. Vallahi yanlış bastık gidiyorduk ha. Çok özür diliyorum ama benim niye bu kadar çok bütün ürünü kullanma isteğim var ya bugün.
Bu arada bu elemanı uzaktan takip edeceksiniz. Yakınına biraz girseniz bile direkt sıkıntı yaşıyorsunuz. Bak kıl gibi yürüyor zaten, oradan dikkat edebilirsiniz.
All right, party's arrived.
My shades make my face look fat.
Evet, biz onu takip etmeye hazırız hocam.
Thank God my daddy bought me.
Hedefe kadar takip et. Ne, nereden görüyorsun sen? O beni görme imkanın yok. Şaka gibi ya. Cidden şaka gibi ya. Lavuğun beni görme imkanı yok ya. Neyse dur, bu bana bir ders oldu. Ben ayarı vereceğim ona. Ama ciddiyim kardeşim, gördünüz yani. O fail'i gördünüz hocam.
This town is full of morons.
Biz o fail'i hak etmedik. Biz hakkını vereceğiz hoca. Neyse, kesilecek kısım çıktı. Buraları hızlı hızlı geçeceğim artık. Ya da izlemek isteyen olursa diye kesmeyelim ya. Biraz doğallık olsun. İnsanlar belki izlemek isteyebilir. Ya da ileri sarabilirsiniz yani. O yönden sıkıntımız yok arkadaşlar.
Buralarda bilerek konuşmuyorum ki insanlar <clears throat> belki sadece izlemek isteyebilir. Veya hızlandırırım diyerekten. Bilmiyorum artık da direkt atarım galiba ya. Direkt böylece izlemiş oluruz bence. Neyse, en azından uzun videolar çıkıyor. <laughs> Uzun video isteyen arkadaşlar için keyifli olur. Buradayım. Fark etmez, hazırlarsan hazırla.
Think that I'm smarter than everybody I know.
Evet, şüphe çekmemek için ben şöyle bir şey yapacağım. Şuraya kadar geleceğim kardeşim. Zaten siyahi bir vatandaşız.
Assholes think they can't beat me.
Bizi buradan görmesi zor. Karanlıkta görmesi zordu. Burada da görmesi zor.
I bet he can throw my ass around. Stop tripping. You heard me.
Motor oraya kadar yaklaşacağım ama arabayla değil yürüyerek gideceğim. Motor şurada kalsa düşmez değil mi? Aynen düşmedi, güzel.
Bizim lavuk birazdan şüphesi çektin diyecek vesaire diyecek. Taksisine binene kadar buralarda duracağız. Aracım var hocam. Şöyle biraz uzaklaşalım. Tamam, bizi görmedi, güzel.
That body gets the green light right.
Şuraya bir yere koyuver ya. Şuraya şuraya. Hadi sağ ol. Ulan anne, ulan anne. <laughs> Neyse, bu video doğallık arkadaşlar. Bu niye ilerlemiyor? Bunların biraz daha ilerlemesi lazım. Şüphe çekeceğiz yoksa arkadaşlar. O bir yandaki çıta da çok hoşuma gidiyor ya.
No
Ya bu yazar beni ayıkmadan dikkatli bir şekilde takip edebilirim ben. Tabi oyun istediğimiz gibi işlenmediği için. Yani çağırıcı taksi şoförü olabiliriz, düşün, <laughs> anladınız mı?
What?
Taksici mi dolandırıcı mı belli değil ya. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Ya da bunu bilerek mi yapıyorlar? Peşinde adam olduğunu biliyor mu adam?
My daddy is a sheriff.
I'm an old woman.
Çok uzun oldu ya. Hadi kardeşim ya. E şüpheleniyor beni. Nereden görüyorsun da şüpheleniyorsun lavuk?
Her ikisini de koruma öldürme kardeşim. Evet abi, serisinden uç. Serisinden save almaya uç. Vallahi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz cidden çok iyi. <laughs> Güzel video oldu ama keşke ikinci şeyi, aman ilk fail'i yaşamasaydık. Güzel bir görev geçirdik. Tabi Tenpenny'den görev yapınca para da almıyoruz. Saygınlık da almıyoruz. Tenpenny cins. Cins bir insan yani arkadaşlar. Bu arada video umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Abone de olmayı unutmayın falan. <laughs> Beni destekleyin lütfen. Açıklamalar kısmında ByNoGame ve Kick adresimin linkleri var. Oradan ByNoGame'den maddi olarak bağış yapabilirsiniz. Beni desteklemek için. Ayrıyeten Kick'ten de abone olabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Yani her türlü desteğe ihtiyacımız var hocam. Bunu her videoda söylemekten yoruldum. Yani utanıyorum da bir süre sonra artık ama artık yabancı değiliz. <clears throat> Ama bu işin ilerlemesi için maalesef böyle şeyler gerekiyor. Yani o yüzden bizlere yardımcı olun arkadaşlar. Daha iyi, daha kaliteli videolar gelebilmesi için biraz ihtiyacımız var yani böyle şeylere. Ay, on sekiz dakika oldu. İyi, on dokuz olmadan herhalde gidip save'imizi alırız diye düşünüyorum. <clears throat> Çok şeye sinir oldum bu arada ya. Tenpenny'lere cidden çok sinir oluyorum. Yani bak T-Bone Mendez, öbür Mike Toreno, Tenpenny ve ekibi. Yani hepsini keyifle bir şeyler yapmak istiyorum. Zaten Tenpenny'ye vesaire yapıyoruz ama onlara yapıyor muyuz bilmiyorum.
Yani o, o keyfi yaşamak istiyorum. Dediğim gibi görevler bittiğinde direkt G T A dört serisine başlayacağız. G T A dörtten sonra G T A beş. Ayrıyeten de hani o esnada G T A San Andreas'ın yüzde yüz save için uğraşacağız. Hani yüzde yüz save için gerekli olan bazı şeyler oluyor. Onları halletmemiz gerekiyor. Onları da bir türlü araştırırım bir şekilde. Şimdiden bile başlayabiliriz yani. Onlara da ek, yani görev bittikten sonra gidip o iş içinde biraz da uğraşabiliriz. Bu arada on dokuz dakikayı geçti. İyi ki on dokuz dakikayı görmeyeceğiz dedim yani. Neyse dedim zaten, beni destekleyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.